Aydın Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Semih Özmeriç, son günlerde kamuoyunda yaşanan bilgi kirliliği nedeniyle özellikle kamyonet türü araç sahibi olan vatandaşları tedirgin eden K ve S R C belgesi konusuna açıklık getirdi. Sürücüyle şoförün karıştırılmaması gerektiğini kaydeden Başkan Özmeriç, sadece kendi işini yapan, ticaretle iştigal etmeyen ve çocuk çoluğuyla binip bağına bahçesine gitmek için ruhsatla kamyonet geçen otomobilleri kullanan vatandaşlarımıza K belgesi zorunluluğu yok dedi.
E, bu konuda ne yapılacağını çok fazla bilinmiyor. Taşıma kanununda zaman zaman açıklamalarda bulunuyorsunuz biliyorsunuz. E, yolcu taşımacılığında olsun, yük taşımacılığında olsun, kargo taşımacılığında olsun e, anlaşılamayan durumlar var. Bu yüzden ceza yiyen esnaflarımız da var. Yalnız e, bugünlerde özellikle S R C yetki belgesi, yani ticari araçlarda kullanılan sürücü belgesi, S R C yetki belgesinin ismi. E, bu yetki belgeleri e, sınıf sınıf ayrılıyor. E, S R C bir, S R C iki, S R C üç, S R C dört ve S R C beş diye. S R C bir belgesi uluslararası yolcu taşımacılığı yapılan araçlarda e, araçları kullanan şoförler için bakın. S R C belgesi sürücünün kullandığı yetki belgesi. S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı, S R C üç uluslararası eşya ve kargo taşımacılığı, S R C dört yurt içi eşya ve kargo taşımacılığı, S R C beş de tehlikeli eşya taşıyan araçları kullanan şoförlerin kullanacağı yetki belgesi bunlar. Şimdi bakınız, bu yetki belgeleri sadece yetki belgesiyle bitmiyor. Araçların da yetki belgesi var. Kamyon türü, kamyon ve kamyonet türü araçlara K yetki belgesi, e, otobüs türü araçlara da yolcu taşımacılığı yapan araçlara da D yetki belgesi diye yetki belgesi var. Şimdi günümüz, bugünkü konumuz K yetki belgesi. K yetki belgesi neden K yetki belgesi? Özellikle vergi avantajlarının olması dolayısıyla hem yolcu taşımacılığında kullanılan küçük kamyonet türü araçlar var. Bunların ruhsatlarında kamyonet yazıyor. Bunların ruhsatlarındaki kamyonet yazmasının sebebi de sadece kamyonetin vergisinin az olması. Yoksa bunlar aynı araçlar otomobil olarak tescil edilirse daha fazla vergi çıkıyor. Dikkat ederseniz bu araçlarla taksicilik yapan arkadaşlarımız var. Bu araçlar otomobil. Onlar, onların ruhsatında otomobil yazıyor.
Otomobil konforunda, o konforda evet.
Ama diğerinde kamyonet yazıyor, aynı konforda. Ne oluyor bu araçlarda? Kamyonet yazdığı zaman bir sürü çelişkiler yazıyor. Vergisini az ödüyorsunuz ama e, bu vergiyi az ödüyorum, kamyonet olsun arabamın üstünde derken bu sefer e, arabanın işte mesela e, sürati dahi e, seksen beş kilometre süratle gitmek zorunda e, kalıyorsunuz şehirler arası e, otoyollarda. Ama otomobil olduğu zaman e, doksan kilometre süratle, e, yüz kilometre süratle gitmek durumunda kalıyorsunuz. Yani bütün bunlar bölünmüş yollarda bile onların süratleri daha az. E, böyle bir çelişki var. Bu çelişkinin yanında Bir de diyorlar ki şu günlerde e benim evde çoluk çocuklarımla gezmek için rahat bu arabayı aldım, vergisi az diye kamyonet yazanları satılıyor zaten. E, bu otomobil yazanları çok az bunların. Bu bir taksicilik için e, otomobil yazdırıyorlar. Çünkü taksiciler otomobil kullanır. Vergisini ödüyor. Bayağı sekiz on milyar lira fazla oluyor onun parası. Bir de İstanbul'da ikinci köprüden geçmek için e, orada kamyonların geçmesi e, yasakmış. Onun için otomobil tercih ediyorlar bu araçlarda. E, otomobil yazdırıyorlar. O zaman sorun yok. Ama kamyonet yazdığı zaman bu sefer de K belgesi, şey, S R C belgesi istiyor diyorlar. Halbuki özel araçta ne olursa olsun S R C belgesi olmaz. Hatta ve hatta K belgesini alman için şartları oluşturamıyorsunuz. Çünkü K belgesi almak demek ticari bir işletmede kullanmak demek. Ticari işletme nedir? Vergi mükellef olacaksın her şeyden evvel. Vergi mükellefiyseniz kendi malını eşyanı taşıyorsanız, e, yük taşıyorsanız o zaman diyeceksiniz ki K iki yetki belgesi alacağım. Nakliyecilik yapıyorsunuz da K bir yetki belgesi alacaksınız. Ondan sonra da S R C belgesi. Onu kullanacak şoförün de yeterlilik belgesine sahip olması gerekiyor. O yüzden şimdi herkese S R C belgesi almak. E, K belgesi olmayan araçta S R C belgesinin ne işi var? O yüzden bu çelişkinin e, insanlara izah edilmesi lazım. Bu sefer insanlar diyorlar ki ben S R C belgesi alacağım. E, tamam, bu S R C belgesini almışsın ama K belgen yok. K belgesini almak için bunun ücretinden de ziyade e, hadi parası iki bin beş yüz lira, üç bin lira, sekiz bin lira, on bin lira gidiyor bunların paralar. İşin şeyine göre, durumuna göre. Fakat K belgesi olmayan araca S R C belgesi almışsınız, hiçbir işe yaramaz. E K belgesini de alamıyorsunuz zaten. Neden?
Ticaret yapmıyorsunuz.
Ticaret yapmıyorsunuz ki. Çocuklarınızı gezdirmek için ya da çiftçisiniz. Köyünüzdeki gider gelirken işte üç beş dönüm tarlanız var, domates falan ekiyorsunuz. E yani bunun için kullanıyorsunuz bu araçları. Çünkü uygun bu araçlar. Kamyonetlerin de üstü var. Arkası açık olanlar var mesela. O yüzden bu karmaşanın güzelce açıklanması lazım. Araç özelse S R C belgesi ihtiyaç değil.
İhtiyaç değil.
Çünkü K belgesi alamıyorsunuz zaten. Ee, o yüzden bugünlerde kamuoyunda çok fazla sorular geliyor bize.
Şey çok sık geliyor mu başkanım? Çok sık geliyor mu?
Ya bugünlerde nedense o kadar fazla geliyorlar ki. Zannederim bir firma arabaların üstüne şey bırakmış, broşür bırakmış. İşte arabayı şey gördü mü, kamyonet tipinde gördü mü koymuş bunun S R C'm var mı diye. Ya ve bu sefer diyor ki insanlar S R C'yi nasıl alacağım? Alayım da bulunsun. Bu da iki bin üç yılından önce C, D, E sınıfı ehliyete sahipseniz Bunun yazısını yazıyoruz. Dilekçesi var, başvuru dilekçesi var. Bakınız otuz T L. Müktesep hak sahipleri C, D, E sınıfı ehliyetini iki bin üç yılından önce almış olanlar sadece otuz T L artı iki lirada havale parası varmış. Vakıflar Bankası'na yatırıyorsunuz. Ben şahsen bunu Aydın halkına hizmet olarak odamızda bu dilekçeyi yazı veriyoruz. Nasıl yapılacağını müktesep hak sahiplerine. Kendileri paralarını yatırıyorlar, adreslerine geliyor.
Ama kafa karıştırmaya gerek yok.
Evet.
Siz arıyoruz, hiç gerek yok buna.
Evet, gerek yok. Ama ihtiyaçları varsa da ve müktesep hak sahipleri ise de ehliyetini iki bin üç yılından önce aldıysa ama C, D, E sınıfı, bakın A sınıfı ehliyet değil. Şey pardon, B sınıfı ehliyet değil. Ha, B sınıfı ehliyeti varsa bu işi iki bin üç yılından önce sigortalı olarak ya da Bağkurlu olarak şoförlük mesleğini yaptığını kanıtlayabiliyorsa nasıl kanıtlar? Sigorta kurumundan gider, iş yerinden de bir yazı alır. Ben işte taksi şoförlüğü yapmıştım, kamyonet şoförlüğü yapmıştım eskiden. Bu konuda ben hak sahibiyim diyorsa onlar da otuz liraya alabiliyorlar. Evrakları geliyor. Eğer bu hakka sahip değilse ve bu belgeye de ihtiyacı varsa bunu veren yetkili kuruluşlar var Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Bunun kursuna gidecekler. O kursu tamamladıktan sonra o kursu tamamlama belgeleriyle beraber ne yapacaklar? Ee, yine bakanlığın açmış olduğu aynı ehliyet sınavı gibi merkezi sistem sınavlara katılmak suretiyle de bu belgeleri alacaklar. Bunun usulü bu. Yok ben size soruları vereceğim, siz al sorularla çalışın gidin, işte şu kadar da para verin, ben size belge vereceğim. Yani bunlara kanmamaları gerekir. E, işin doğrusu neyse onun yapılması lazım. Ama hak sahibi ise otuz lira bunun şeyi, belge ücreti. Her belge için otuz liraya yatırıyorsunuz kurul, yetkili kuruluşa, şeye, Vakıflar Bankası'na e, bu belgeyi alabiliyorlar. Karayoluyla yük ve yolcu taşımacılığı faaliyetinde kullanılan ticari araçlarda çalışan şoförlere lazım bu. Siz kendi çocuklarınızı şey yaparken bizim mesleğimizin adı şoför. Biz sürücü değiliz. Biz şoförüz. Mesleğimizde e, araç kullanan kişi sürücü değildir. Şofördür. Yani bu belge şoförseniz var. Şoför nedir?
Ekmeğini o işten kazanıyor.
Ekmeğini, ekmeğini evet, ekmeğini bu işten çalışan insan. Yani bize, bizim ticari araçları kullananlar şoför. Özel araçları kullananlar sürücü. Yani bu şekilde şoförlere S R C lazım, sürücülere değil.